Müşebbihe veya mücessime. Sual: Müşebbihe nasıl bir fırkadır? Cevap: Allahü Teala'yı bir cisim olarak kabul eden ve ona insanlardaki gibi uzuvlar isnat eden, Kur'an'daki müteşabih ayetlere yanlış mana verip Allah'ın el, yüz gibi organlarının olduğunu iddia eden sapık bir fırkadır. Allahü Teala'yı başka varlıklara benzeten teşbih ve tecsim fikrini ilk defa ortaya atan Yahudi Abdullah İbni Sebe ile Hicri 1. asrın sonunda ve 2. asrın başlarında yaşayan Hişam bin Salim el-Cevaliki ve Hişam bin el-Hakem gibi kimselerdir. Bu fikirleri Hicri 2. asır boyunca savunan sapıklar oldu. Bu kimselere cevap veren İmam-ı Malik Hazretleri bir defasında teşbih fikrini savunanlara sizi bid'atlerden ve bid'atçilerden sakındırırım buyurdu. Bid'atçiler kimlerdir denilince cevaben bid'atçiler o kimselerdir ki Allahü Teala'nın isimleri, sıfatları, kelamı, ilmi ve kudreti konusunda söz ederler. Sahabenin ve iyilikte olanlara tabi olanların sustuğu konularda sükût etmezler buyurdu. İmam-ı Zühri, İmam-ı Sevri gibi ehl-i sünnet alimleri de teşbih ve tecsim fikrini savunanlara cevap vermişler, Müslümanları onlara aldanmaktan sakındırmışlardır. Bu akım 3. Hicri asır boyunca devam etti. İmam-ı Ahmet bin Hanbel'le Yahya bin Ma'in, İshak bin Rahaveyh gibi ehl-i sünnet alimleri mücessime ve müşebbiheye ait fikirleri reddedip mücadele yaptılar. Bugün kendilerine selefiyim diyenlerin aynı yolu tuttuğunu görüyoruz. İmam-ı Gazali Hazretleri buyurdu ki, cehalet ve dalalet fırkaları Allahü Teala'nın zatı ve sıfatı hakkında Cenab-ı Hakk'ın münezzeh olduğu şeyleri ona isnat ediyorlar. Bu dalaletlerine de selefin yolu diyerek selefi salihine yani eshab-ı kirama ve tabi'in-i izama iftira ediyorlar. Selefin itikadını sana beyan edeyim. Yedullah'taki yed kelimesini el gibi düşünmemelidir. Mesela falanca şehir, falanca valinin elinde denilince o şehrin valinin elinin içinde değil, onun idaresi altında olduğu anlaşılır. Bu bakımdan Yedullah ifadesini Allah'ın kudreti olarak anlamalıdır. Yine İmam-ı Gazali Hazretlerinin bildirdiği gibi diğer ifadeleri de böyle açıklamak gerekir. Mesela zillullah ifadesine de Allah'ın gölgesi demek doğru değildir. Bu husustaki hadisi şerifi açıklarken kendisinden başka himaye edenin bulunmadığı bir günde Allahü Teala 7 sınıf insanı kendi himayesine alır demelidir. Yoksa kendi gölgesinde gölgelendirir dememelidir. Çünkü bu ifadeden Cenab-ı Hakk'ın cisim olduğu gibi bir mana çıkaranlar olabilir.
Nasıl Beytullah yani Allah'ın evi kelimesini haşa Allah'ın barındığı bir ev olarak anlamıyorsak, hadis-i şeriflerde geçen Yedullah, Zillullah kelimelerini de zahir manaları gibi anlamayıp tevil etmemiz gerekir. Bir bid'at ve dalalet olan selefiye sapıklığını önlemek için İslam alimleri müteşabih ayet ve hadisleri tevil etmişlerdir. Ancak bu tevil işinde haddi aşıp İslam alimlerinin bildirdiklerine uymayan mana verenler de sapıtmışlardır. İslam alimlerinin bildirdiklerine uymayan bütün kitaplar muteber değildir. Abdülaziz bin Baz ismindeki Vehhabi bir yazar, Akidetü's Sahiha kitabında ehl-i sünnet itikadındaki Müslümanlara müşrik yani kafir damgasını vuruyor, her Müslümanın Necdi yani Vehhabi olmasını istiyor. İstiva, yet, veç gibi müteşabih kelimelere oturmak, el yüz gibi manalar vererek haşa Allahü Teala'yı cisim olarak bildiriyor. Müşebbihe fırkası gibi inanıyor. Üstadımız İbn Teymiye de böyle söyledi diyerek onun da müşebbiheden olduğunu gizlemiyor. Kitapta İmam-ı Malik Hazretlerinin hocasının istivanın keyfiyeti bilinemez dediğini yazıyor. Doğrusu da budur. Fakat Necdi hemen birkaç satır sonra Allah göklerin üstünde bulunan arş üzerinde oturuyor diyor. Keyfiyeti bilinmeyen şey üzerinde nasıl böyle kesin konuşulur? Selefi salihin denilen önceki alimler istifa, yed gibi kelimeleri tevile lüzum görmezlerdi. Çünkü bu kelimelerin mahiyeti bilinirdi. Mesela İstanbul valinin elindedir denilince bunun açıklanması istenmez. Herkes buradaki el kelimesinin hakiki elle ilgisi olmadığını bilir. Allah arşı istiva etti denince de Allah'ın arşa hükümran olduğunu anlarlardı. Fakat müşebbihe denilen bozuk fırka, Allah'ın bizim gibi eli var, Allah arşın üstünde oturur gibi manalar verince, sonraki alimler bu kelimeleri açıklamak zorunda kalmışlardır. Kur'an-ı Kerim'de böyle tevil edilmesi gereken çok ayeti kerime vardır. Hakiki manasıyla alınırsa acayip manalar ortaya çıkar. Mesela Kur'an-ı Kerim'de köye sor buyruluyor. Köyden maksat köydeki insanlardır. Yine Kur'an-ı Kerim'de kafirlerin sağır, dilsiz ve kör olduğu bildiriliyor. Kafirler sağır, dilsiz ve kör değildir. Bunlara hakikati duymadıkları için sağır, hakkı söylemedikleri için dilsiz, doğru yolu, gerçekleri göremedikleri için kör denilmiştir. Bilen için bunları izaha lüzum yoktur. Eskiden de istiva, yet, veç gibi kelimeler tevil edilmeden bilinirdi. Müşebbihe fırkası ve sonra Necdiler, bu kelimeleri hakiki manasıyla alınca haşa Allah'a mekan ittihaz etmiş oldular. Onu cisim zannettiler. Necdi Abdülaziz Baz da Allah gökte arşın üstünde oturuyor diyerek küfre giriyor.
Not: Geniş bilgi için İman ve İslam maddesinde Amentü'nün esasları kısmında Allah'a iman bahsine bakınız.